Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün annemlerle kahvaltı için Eskişehir Dede Korkut Parkı'na geldik. Gördüğünüz gibi burada çok güzel bir park. Yani ben çok seviyorum. Burada oradaki masalarda annemlerle kahvaltı yaptık. Şimdi ben sizlerle bir video paylaşmak istedim. İşte bu Dede Korkut Parkı'nı göstermek, böyle güzelliklerini şey yapmak istiyorum. Arkadaşlar şey yapmayın, bu bir reklam değildir. Şimdi Dede Korkut Parkı'nın tabii ki de parkını şey yapalım. Ama önce maskemizi alalım. Annemden ilk başta bir maskemi alacağım. Sonra da başlayacağım. Arkadaşlar şu anda Eskişehir aşırı sıcak. Yani anlatamam. Kamerada beni görüyor musunuz şu anda bilmiyorum. Ama şu an Eskişehir çok sıcak. Yani güneş kapan. Şimdi maskemi alacağım. Maskemi alacağım. Gördüğünüz gibi maskem. Takı. Arkadaşlar şu aralar fırsat buldukça video çekmeye çalışıyorum. Hadi şimdi ilk başta Dede Korkut Parkı'nın parkını gösterelim. Böyle çok güzel bir yerlerden, çimlerde yürüyoruz. Güllerden geçeceğiz şimdi. Aradan kuş cıvıltıları da geliyor. Şöyle güllerin arasından geçelim. Sonra hadi Dede Korkut Parkı'na gidelim. Arkadaşlar bir süreliğine yüzümü göremeyeceksiniz. Şimdi maske takacağım. Dede Korkut Parkı'nın güzelliği. Uf, çok sıcak. Arkadaşlar Dede Korkut Parkı'nın şurada normal bir parkı var. Orada şimdi birlikte parka bakalım. Ay çamura bastım. Kafayı yiyeceğim. Çamura bastım arkadaşlar. Şimdi burada parkını göstereyim. Güzel parkı var. Şöyle. Gördüğünüz gibi burada ilk baş şu kaydıraktan kayacağım. Oradaki kaydıraktan kayacağım hep birlikte. Merve'den mi? Şey mi? Elimde kamera var. Resmen zor yol seçeceğim.
Biliyorum. Arkadaşlar uzun zamandır bu parkta oynamıyordum. Yani buraya geliyordum da parkta oynamıyordum. İki salıncaktan kayacağım. Ah! Hoppa, bu kadar. Şimdi şuradaki tünelden geçeceğim. Ay. Ha, burası çok iyi gölge. Arkadaşlar bu da bir tünel işte. Çok kısa bir tünel. Geç. Şu anda. Kanalıma. Arkadaşlar kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Burada fazla bir şey yok. Arkadaşlar burada çok güzel bir yer var. Bura var. Oraya en son finalde çıkacağım. Bura nere bilmiyorum. İşte bu yerin altı. Altta çocuklar oynuyor. Neyse şimdi biz şuradan tırmanalım. Evet, şimdi şuradan tırmanalım. Ay çok sıcak. Ay. Tek elle çok zor bu.
Onu bırak, onu bırak, ver onu bana.
Evet, şöyle biraz eğilelim. Şimdi tekrar. Tekrar burası. Niye bu kadar yüksek olmak zorundasın? Final. Ay final final. Park. Hangisinden? Tünel kaydırak mı? Elektrik mi? Ben bu kaydırağı tercih edeceğim. Yine bir tünel. Böyle bir şey olmaz değil mi? Burada pek sağlam güvenilir değil. Yok kaydırak. Arkadaşlar bura bana güven vermiyor. Çünkü burada kırıklar var. Ben buradan kaymayacağım.
Hangisini kayacaksın?
Neyse. Ben şuradan kayacağım.
Bundan kayarım ben. Ben bundan kaydım. Şimdi de ben bundan kayacağım.
Ah! Hadi bitsene kaydırak. Elektrik çarptı. Ay çarptı. Hadi geldik. Şimdi park, şimdi arkadaşlar ikinci park var, onu göreceğiz.
Burada çok sakin. Bu sakinmiş bura. Arkadaşlar burası sakin. Dolu olması gerekmez. Nerede? Arkadaşlar çok yoruldum. Buradaki kaydıraklardan da kaymak isterdim. Çok yoruldum. Aa, burada şey var. <gasps> Köpek. Gördünüz mü? Arkadaşlar köpek kocaman ya. Ben burada oynamam. Göstermeden geçemem. Şurada bir adet spor aletleri var. Hadi şimdi parklardan çıkalım. Diğer şeylerini görelim. Arkadaşlar Eskişehir o kadar büyük bir park ki. Aman Eskişehir diyorum. Dede Korkut Parkı o kadar büyük ki. Anlatamam ve her yer çim. Burada da bir şaheser. Ne olduğunu ilgili hiçbir fikrim. Ve kelebek gelsene. Parktan şuradan şöyle çık, şuraya da bineyim. Dengem çok iyidir. Yok, vazgeçtim, yapmayacağım. Sıcakladım. Hadi biraz ağaçların altından gölgelerden gidelim. Burada büyük bir taş var. İçinde çeşme falan var. Orayı da gösterelim. Burada bilmedim ama salıncaklar var. Darlama var. Ha, gölge. Arkadaşlar bu bir meyveymiş. Japon elmasıymış. İşte bir meyveymiş. Bunu kaynatıyorlarmış. Bir şeylere iyi geliyormuş işte. Şimdi böyle gölgeler, çimler. Ya, kafayı yiyeceğim. Niye yine çamur? Çamur beni çok seviyor. Bu videodan bunu anladım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Dede Korkut'un Parkı'nın parklarını gösterdim. Umarım videomu beğenmişsiniz. Videomu daha beğenmediğiniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.